Herkese günaydın arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Ben İzzettin Üser. Kanalıma ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Evimden açılış yapayım dedim bugün size. Kendi hayatımdan bazı şeyleri de sizlerle paylaşmak istedim. Zaten daha önce bilenler vardır. Diyaliz hastası olduğumu söylemiştim. Bugün günlerden 6 Mayıs Cuma. Havran Küçükbaş Pazarı var. Şimdi diyaliz tedavimizi sonlandıracağız. Oradan da direkt pazara geçeceğiz arkadaşlar. Bakalım inşallah iyi olur diyelim. Hem bir yandan tedaviyi sonlandıralım. Bir yandan da muhabbet edelim arkadaşlar sizle. Yani biraz kendimden bahsedeyim sizlere. Bir yılı aşkın zamandır çünkü sizlerle video paylaşıyorum. Daha da yakından tanımanızı istedim beni. Yani şunu söyleyenler bana çok olmuştu arkadaşlar. Yani İzzet sanki ne yapıyorsun? Gidiyorsun orada geziyorsun geziyorsun bir video çekiyorsun. Ne kadar kolay aslında diyenler olmuştu. Hani yaptığım bir şey yok diyorlardı. Ama bir de işin arka planına bakmak lazım. Tabii o söyleyenler sayılı adetteydi. Yani bizi destekleyenler her zaman çoğunlukta oldu. Bir dakika. Yani dediğim gibi bizi destekleyenler her zaman çoğunlukta oldu arkadaşlar. Onun için zaten biz de yılmadık, usanmadık. Bir seneden beri çekimlerimize devam ettik. Yani daha da ilerleyeceğiz inşallah sizler sayesinde.
Yani o söyleyenleri kulak ardı ettik. Sizlerin güzel yorumları bizi motive etti. Sistem bu. Biz yani bazen pazara gideceğim günlerde diyalizden çıkıyorum buradan sabah erkenden. Pazara öyle gidiyorum. İşte bu da çekimleri etkileyebiliyor. Diyalizden çıktığınız zaman yorucu oluyor arkadaşlar. Bilmiyorum çevrenizde diyaliz hastası olan var mı? Veya kendi diyaliz hastası olan var mı? Onun için yani bir diyaliz hastası diyalizden çıktığı gün çok bir şey yapmaz yani yatmayı tercih eder. Çünkü tansiyon düşüklüğü olur. Başka sıkıntılar olur. Tabii bu herkes için geçerli değil. Belki yaşlılarda biraz daha olabilir. Yani biz biraz da gençliğimize veriyoruz herhalde, bu şekilde kalkıp gidiyoruz ama biraz da gençliğimizin şeyini aslında faydasını görüyoruz. Yani bu şekilde arkadaşlar diyalizi sonlandıracağız zaten şimdi. Evet arkadaşlar. Benim yaptığım tedavi ev diyalizi. Aynı diyaliz merkezindeki tedavinin evde yapılmış. Yani bütün arıtmaların, makinen, her şey eve kuruluyor ve devlet bundan 1 lira para talep etmiyor. Yani şöyle söyleyeyim, her şeyin ücretsiz. Malzemelerini gönderiyorlar her ay diyaliz merkezin. Ondan sonra tahlillerini aylık olarak yapıyorlar. Yani gerçekten diğer diyalize göre daha uzun süre diyaliz yapıyorsunuz ve daha az problemler yaşıyorsunuz. Diyalizde gelişen komplikasyonlar mı diyelim artık, ne diyorlarsa onun terimi. Tabi bu diyalizi yapabilmeniz için arkadaşlar bunun eğitimini almanız gerekiyor. Şimdi hiç bilmiyorsunuz çünkü nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor. Bu iğneler kolunuza takmanız gerekiyor. Şu kolumda gördüğünüz iğneleri. Yani tabi bunu da herkes alamayabiliyor. Çünkü yaşlılarda daha çok sıkı problem olabiliyor veya kan korkusu olanlarda. Yani insanlar güvenemiyor herhalde kendine, yapamam edemem sanıyor ama aslında çok kolay. Yani hayat standartlarınızı gerçekten iki katına çıkartıyor, öyle söyleyeyim size. Biraz cesur olmak lazım. Başladıktan sonra emin olun sonu geliyor yani. Yani değil, şu an setteki şeyi verdik damarımıza. Şimdi çıkış yapacağız arkadaşlar. Ben artık burada çıkışa başlayayım. Sonra hayvan pazarında görüşürüz diyelim. Evet arkadaşlar, koyunlara pazarlığımız var. Ahmet abimiz koyunları satıyor. Burhan abi nasılsın?
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Biz deyiz abi. Var mı hayvan?
Vardı, verdik bir koyunlar vardı.
Verdin mi? Hayırlısı olsun abi.
Koyun vardı, verdik onları.
Koyunlara pazarlık var.
Aynen aynen. Kuzu koyunlara pazarlık var. Hayırlısıyla bitecek.
Hayırlısı bakalım.
Recep, yiyorsan bir şey görüyorsan ver be.
<coughs> Koyunlar bunlar arkadaşlar. Şu kuzular yok. 4 koyun. Şu 1, 2, 3, 4. Kuzular Ferhat abimizin, Mehmet abimizin. Şurada ya, o da kendisi de yanında. Onunla da şimdi bir röportaj yaparız.
Ahmet.
Abi değeri vallahi şişti. Şişti abi, Allah var, hayırlı olsun.
Ahmet hadi bakalım bitirin ya.
Burhan abi vallahi iyi.
Ya kurtarmıyorsa gene de bir şey demiyorum.
Belki biz alamayacağız.
Ama çekiyorsa ver.
Belki lan biz alamayacağız belki.
Hadi Ahmet abi be.
Bunu biz alamayacağız belki, nakliyesini bile alamayacağız.
Abi bak ben 50 lira dedi bilmem ne dedi 44 lira diyorsun. Hayır gör. Hadi hayır.
25'e lira para geliyor arkadaş.
25 25 sen konuşma. Hadi hayır gör. Hayır gör.
Yok yok 50 dakika.
Ahmet abi.
Bırak gari bırak Ahmet.
Ahmet abi.
Ahmet.
Yemin ederim ağır geliyor.
Sert yapma.
Aga tamam da bak.
Abi ince koyun vallahi ağır geliyor ya. 9'luk koyun.
Pazarlık uzun arkadaşlar. 4 koyun 4450 istiyor.
Vallahi bize
25 liradan takacak.
lan bize kalacağım ağır.
Ahmet abi.
Hayır olsun. Hayır olsun.
Bize kalacak. Ya gel yiyek 500 yiyek.
Sert yapmayın.
Ahmet abi 500 yiyek. Hakkı olsun.
Benim 50'mi kesme bile.
Lan 500 hakkı olsa vereceğim.
Ahmet kesiliyorsa verme ama yine de istemiyorsa ver. Recep bırakma öyle bir şey ya.
Abi hakkı olsa vereceğim ben.
Abi ya nasip boş verin.
Abi ister ver ister verme Ahmet abi. 44'e verdim millet bir şey söyledi.
Hadi hayırlısı.
Millet bir şey söyledi abi. Ben aynı söylemiyorum abi.
Hala aynı yerdesin arkadaş ya.
Nerede aynı yerdeyim abi? Ben malını değerini vermesem o zaman ben.
Hala aynı yerdesin. Ben sen Pazarlık uzadı. 4 koyun arkadaşlar. Ben bir göstereyim koyunları. Koyunlar bunlar 1, 2, 3, 4 kesime gidiyor bunlar arkadaşlar. Kardeşlerimiz de dışarıdan geliyorlar buraya. Bursa'dan yanlış bilmiyorsam ya Bursa ya İstanbul olması lazım. 4450'ye verecek Ahmet abi. 50 lira daha almaya uğraşıyor. Hayırlısı olsun bakalım. Ben daha fazla pazarlığı uzatmaya gerek yok.
4 koyun, şu 4 koyun. 1, 2, 3, 4 koyun.
Ferhat abi selamünaleyküm.
Aleykümselam İzzet Bey.
Kuzuları vermişim bu arada.
Vallahi istersen verme. Mecbur veriyorum.
Aydın abi sen mi aldın? Hayırlı olsun Aydın abiciğim. Say parayı. Kaç kuzu var Mehmet abi sen söyle bakalım.
Babacığım burada 20 kuzumuz var. 20 adet kuzu var.
Kaça verdi kuzuları?
Boş ver. Üçünü beşine kaçtı bak. Verdik yine ucuz yolda gidiyor kuzular.
Olur mu ya, söyle insanlar da öğrensin.
Abi kaça verdim? 1200 verdim.
Aa bedava. Ama olsun, hayırlısı olsun.
Abi yapacak bir şey yok ya. Allah'ın izniyle uyarsın ya.
Hayırlısı olsun abi. Kuzular güzel. Bir girsem ben içeride şu kuzuları göstersem.
Kuzular güzel güzel. Göster abi.
Aydın abimize hayırlı olsun kuzular. Evet arkadaşlar kuzularımız bunlar. Kıvırcık ırkı, piret. Güzel hayvanlar. Aydın abimiz de kuzu besisi yapıyor. Ana uygun gider. Hayırlısı olsun, alan satan ayrını görsün bakalım. Yani ortalamada kilo olarak konuşursak işlerinde canlı ağırlık 25 kilo falan denk gelir bunlar üst üste. Aşağısı da var, yukarısı da var, bakalım. Evet arkadaşlar burada da abimizin kuzulu koyunları var. Sizler için bilgilerini aldık arkadaşlar. Kuzulu koyunlar burada 10 tane kuzulu koyunu var. 2 tanesi ikiz, bir tanesi pardon. Tabii 2 tanesi ikiz, 8 tanesi tek arkadaşlar.
Tek kuzulara 2,5 diyor. İkiz kuzulara da 3,5 diyor ama pazarlığı varmış arkadaşlar. Koyunları genç. 2-3 doğrum arkadaşlar hayvanlar. Maşallah kuzuları da güzel, şu mavi boyalılar. Şurada bir değişik renkte bir kuzumuz var. Çikolataya benziyor. Burada gene aynı şekil hayvanlarımız var. Yani hepsi iki kotra birden 10 koyun 12 kuzu. Güzel hayvanlar. Bakalım. Abimizin numarasını da aşağıya paylaşırız. Kuzulu koyunlar için ulaşmak isteyen olursa abimize ulaşabilirler. Hayırlısı olsun diyelim. Pazarımız bugün yine hareket var ama biraz zayıf gibi bugün arkadaşlar. Yani önceki haftalara göre. Ama yapacağız bir güzel video. Videomuzu beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Selamünaleyküm Ali İbrahim abi.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
Aleykümselam İzzettin. İyiyim elhamdülillah. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim Allah'a şükür. Kuzuların fiyatını sormaya geldik.
Allah'ım. Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne diyoruz kuzularımıza?
Kuzularımız. Evet, kuzularımıza 1000 lira istiyoruz.
1000'er lira diyoruz.
Evet.
6 kuzumuzun var abi.
6 kuzumuz var.
Erkek dişi nasıl bunlar?
2 erkek, 4 dişi var.
4 dişi. Ama maşallah yalnız pamuk gibi kuzular ya.
Evet, 1000 lira istiyoruz. Evet, güzel.
Güzel kuzuların abi.
Evet. Güzel kuzular.
Nasıl pazarın durumu bugün?
Pazarda oluyor yine, iş var. Yani işi oluyor.
Oluyor ama bir bayram çıkışı olduğundan biraz zayıf bugün değil mi?
Oluyor. Evet. Evet, biraz zayıf. Biraz zayıf ama gene de ufak tefek oluyor yani.
Ali İbrahim abi kuzularımızın kilosu ne gelir bunlar?
Bunlar 12'şer kilo.
12'şer kilo aşağı yukarı.
12'şer kilo anca gelir.
Maşallah.
Ha, 12'şer kilo gelir.
Vallahi kuzularını çok beğendik ya.
Evet. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ali İbrahim abi yerimiz Balıkesir merkezde değil mi?
Evet, Balıkesir merkezde oturuyorum.
Kuzu devamlı bulunuyor sende.
Kuzu devamlı var.
Adak işimiz de var.
Var. Adak da var.
İster kurbanlık ister adaklık.
Evet. Evet, her çeşit var.
Ulaşmak isteyenler olursa numaranı paylaşırız biz.
Evet. Evet.
Oradan ulaşsınlar.
Evet. Şey var. Büyükbaş hayvanlarımız var. 4 tane damızlık.
Ha, büyükbaş hayvanlarımız da var.
Simeltel inek var. Evet. 4 tane satacağım büyükbaş simeltel inek var.
Evet.
Buzağlı.
Buzağlı.
He. 27'şer kilo, 28'er kilo süt veriyorlar.
Ama maşallah yani simentalle bu süt ortalaması çok iyi bir ortalama.
Evet. Evet.
Demek ki inekler A kalite inekler.
Evet. Hepsi erkek buzağları. Buzağlı erkek hepsi.
Onlar da simental yine.
Simeltel. Hepsi simeltel.
Ha maşallah.
Hepsi simeltel. Onları da satacağım.
Onlar da fiyat ne geçiyor aklımızdan?
Ya onları da vereceğim işte malına göre, şeyine göre. Bunları görmeden bir fiyat söylemeyelim.
Gelsin görsün bir yerinde. Aynen ulaşsınlar sana.
Evet.
Gerekirse fotoğraf video atarız.
Evet.
Tamam Ali İbrahim abicim.
Teşekkür ederim.
Hayırlı pazarların olsun.
Sağ ol. Sağ ol. Teşekkür ederim İzzet.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar kuzuları bir daha bir göstereyim. Maşallah cam gibi kuzular. İnşallah satılır bakalım. Ali İbrahim abimiz gerçekten kalbi güzel bir insan.
Bizim de bir faydamız olursa ona ne mutlu bize. Dedeciğim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın dedem?
Sağ olun. Çok iyi. Çok teşekkür ederim.
Allah iyilik versin. Geçmiş bayramdan mübarek olsun.
Amin. Sizin de.
Dedeciğim kuzularımız var şimdi elimizde. 3 tane bunlar.
Evet. Evet.
Üçü de dişi.
Evçi de dişi.
Ne diyoruz bunlara fiyat?
Bunlara 4,5 diyorum.
4500 lira.
Evet.
Pazarlığımız var mı dedem?
Var, pazarlık payı var yani.
Pazarlık payımız var. Yaşları nasıl dede bundan?
Yaşları 6 aylık civarında.
Maşallah. Bakalım inşallah satılır. Pazar nasıl dede bugün?
İnşallah. Pazar zırva bugün biraz durgun biraz.
Durgun bugün değil mi? Satış yok mu daha hiç?
Var da bana yok yani.
Sana kazanç yok.
Kazanç yok.
Kafa kafaya mı?
Kafa kafaya da değil, biraz tersine gidiyor.
Allah Allah Allah. İnşallah bakalım bunlar da bir ekmek kalır diyelim.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Hayırlı pazarların olsun.
Amin, amin. Hayırlı.
Hadi kolay gelsin. Dedemizin kuzuları bunlar arkadaşlar. Üçü de dişi. Maşallah. İnşallah satılır.
Damızlık.
Fiyat ne dedim bunlara?
Bunlara 4,5 dedim.
Evet arkadaşlar. Üçüne 4,5 demişti. Bakalım. Damızlık olarak tercih edilir. Hayvanlar güzel. Süt ırkı hayvanlar.
Horoz alamazsın o paraya.
Evet arkadaşlar yine geldik Hüseyin abimizin kotrasına. Vallahi girişte gene bir tane keçi bağlamış Hüseyin abi. Bizi bizden alacak arkadaşlar. Şöyle alt takımını da göstereyim keçinin. Ay maşallah. Yine kaliteler Hüseyin abimizde. İçerideki keçilerimiz de buna nazaran hepsi güzel. Ama herhalde en iyileri bu ki dışarıda bu var. Şöyle diğer keçilerimizi göstereyim. Bu haftakiler çoğunluk kabak arkadaşlar. Geçen haftaki keçiler gitmiş anladığım kadarıyla. Bakalım Hüseyin abiye bir selam verelim. Hüseyin abicim selamünaleyküm.
Aleyküm selam abi, hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk Hüseyin abim, nasılsın?
İyiyim abi, siz nasılsınız?
Biz deyiz abi.
Hamdolsun.
Geçen haftaki orijinalleri verdik mi?
İkinci orijinaller var abi.
İkinci orijinaller satışta.
Aynen abi.
Hüseyin abi kaliteyi buluyorsun, getiriyorsun.
Abi benim işim bu abi ya.
Hizmet var abi, hizmet.
Hizmet var abi. Halka hizmet edersin abi.
Aynen öyle.
Beddua almasın abi.
Aynen öyle.
Beddua bizim işimiz yok.
Alan adam dua eder sana abi.
Tabii abi. Beddua çekler abi bana.
Kapının önüne yine bir tane bağlamışsın şampiyonu.
Aynen abi. Hep şampiyon abi.
Gösterdim onu. Öyle bir keçi görmedim ben yakın tarihte Hüseyin abi.
Aynen abi. Aynen.
Bir diğerlerini de göstereyim abi.
Göster abi tek tek.
Yine fiyat aralığımız nedir bir soralım sana.
Abi 4'er lira, 3'er buçuk lira falan var abi.
İkişer oğlaklı.
İkişer oraklı abi.
Kaç kilo süte ayar hayvanlarımız yine bu hafta? 4'er kilo yapar mı hayvanlarda?
4'er kiloya mayar abi.
Maşallah. Tamam abi. Evet arkadaşlar. Hüseyin abimizin hayvanları da burada. O maşallah, şunun altına bakın arkadaşlar. Altlar gene dolu. Hüseyin abi kaliteyi buluyor, getiriyor. Satıyordu arkadaşlar. Yani Hüseyin abi dünyanın keçisini sattı yine bu sene. Güzel keçi her zaman satılıyor. Bu hayvanımız da ona nazaran. Şöyle göstereyim. Hepsi birbirinden güzel.
Dışarıdakini de gösterdik şampiyon keçimizi. Maşallah maşallah. Bakalım arkadaşlar, ulaşmak isteyen olursa Hüseyin abimize numaradan ulaşabilirler. Her türlü yardımcı olur Hüseyin abimiz. Bakalım. Şöyle oğlakları da bir göstereyim sizlere. Oğlaklara da buraya bölme var. Oğlaklar da burada. Bir sürü oğlak. Keçi bereketli hayvan arkadaşlar. Doğuruyor. 200-300 doğurduğu için çabuk yürüyor. Devamlı doğuruyor. İnşallah satar bakalım Hüseyin abimiz hayvanları. Evet arkadaşlar, burada da abimizin kuzuları var. Maşallah kuzuları güzel. Şu ufak kuzularımıza 1350 lira istiyorlar arkadaşlar. Yani kurbana ya çıkar ya çıkmaz. Şu erkekler yaş olarak tutar belki. Bunlar çıkabilir. 4 aylık vardır bunların boynuzlarından belli. Yani kimisi olur kimisi olmaz diyeyim, öyle söyleyeyim size arkadaşlar. 1350 lira fiyat istiyorlar. Şu büyük olanlardan, yani karayanak olan, biraz daha ufak olan 2500 lira. Diğeri 2750 lira. Fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. Bakalım inşallah satılır diyelim. Bugün pazarımız biraz zayıf. Artık elimizden geldiğince güzel bir video yapmaya çalışıyoruz. Umarım iyi olur. Kuzuların bir de kilolarına değinirsek arkadaşlar, kuzularımız 28 ile 20 kilo arası değişiyor. Yani o ayarda. Çoğu 20'nin aşağısında bir kuzu yok burada. 20'nin üstünde yani. 25 canlı ağırlıktan bahsediyorum. 30 kilo gelen bile olabilir. Şu mesela önümden geçen kuzu 30 kiloya sokulur. Hayırlısı olsun bakalım. Evet arkadaşlar, geldik Bülent abimizin kotrasına. Yine güzel koçlar getirmiş kendisi. Maşallah bir tane sakız koçumuz var burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sanki tüylerine fön çekilmiş gibi. Koçumuz kuvvetli arkadaşlar. Fiyatı da koça göre fiyat istiyorlar. 4500 lira diyor Bülent abi, pazarlığı var. Onu ister damızlık alın ister kesimi alın arkadaşlar. Yani hayvan hem kilolu hem sallı hem yakışıklı. Diğer videolardan hatırlayanlar olur. Buna benzer bir koçumuz daha çekmiştik. Ben dedim acaba aynı koç mu? Yok dedi, bu başka koç dedi Bülent abi. Hay maşallah, şunun güzelliğine bakın. Pazarlığı vardır illaki. Almak isteyenler Bülent abimize iletişime geçsinler. Yani kilo olarak da arkadaşlar bu 100 kilo üzeri bu hayvan. 110-120 arası görüyorum ben. Bilmiyorum fazlasını artık. Şöyle burada bir koçumuz daha var. Bu da 4000 lira arkadaşlar.
Bu hayvanımız da kıvırcık, pret ırkı. Bu hayvanımız da güzel. Bu da 100 kiloya sokulur. Hayvanlarımız genç. 3'e 4'e salım arkadaşlar. Ay maşallah. Biri sakız, biri kıvırcık. Artık tercih meselesi. Biri et, biri süt ırkı. Yalnız bu hayvana bakar mısınız ya? Ne kadar geniş duruyor. Tabii tüylü olmasının da bunda etkeni var da. Ben belini falan elledim. Beli falan dolu hayvanın. Bir de içeride hayvanlarımız var arkadaşlar. Şöyle erkek toklular var. Onlar 3,5 lira. Bir tane dişimiz var. Dişi toklular. Onlar 1500 lira. Erkekler de gene 80'er kilo aşağı yukarı vardır. Fiyatlar 3500 lira. Yani fiyatlarda pazarlığımız var dedi abimiz. Bakalım hayırlısı olsun. İnşallah satılır diyelim. Burada da dedemizin oğlakları var. Dede selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın dedem?
İyiyim Allah'a çok şükür.
Allah iyilik versin. Kaç para diyoruz oğlaklara?
Oğlaklar 3000 milyar diyorum.
Üçüne 1000 lira mı diyorsun?
Evet, 1000 lira diyorum.
Aa maşallah. Dişi bunlar erkek mi?
Hepsi erkek.
Hepsi erkek.
Evet.
Kara oğlak.
Evet, kara oğlak.
Dedemizin oğlakları bunlar üçüne 1000'er lira diyor. Aa maşallah. Kendi oğlaklar mı bunlar dede?
Evet, kendimi.
Kendini üretiyorsun, keçicilik yapıyorsun.
Evet.
Nerelisin sen?
Havran Tarlabaşı.
Tarlabaşı köyünden mi?
Evet.
Ay maşallah. Biz de Havranlıyız ya. Yabancı değiliz, hemşeriyiz. <laughs> Nasıl pazarın durumu dede?
Birazcık geri.
Gevşek biraz değil mi?
Gevşek, çok gevşek.
Satabildik mi şeyler?
Hafta haftaya uymuyor. Bir hafta satılıyor, bir hafta satılmıyor.
Aynen. Bu hafta biraz işler batlak.
Evet.
Hayırlısı olsun dedeciğim. Hayırlı pazarların olsun, kolay gelsin.
Sağ ol, size de kolay gelsin.
Hadi sağ olasın. Oğlakları güzel ama işte pazarın durumu iyi değil. Hesaplı da hayvanlar arkadaşlar. İnşallah satar bakalım. Abi Mehmet abicim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abim?
İyi hamdolsun. Uğraşıyoruz vallahi deliler işte böyle işlerle.
Allah de. Isyan altında da. Ne var bugün elimizde Mehmet abi?
Kuzular var.
Kaç kuzumuz var?
8 tane kuzu var.
8 kuzumuz var. Dişi erkek nasıl bunlarda, bir kuzuları da göstereyim.
Dişi bunlar. Dişi erkek vardı bir kere sattık onları.
Ama kuzularımız kuvvetli abi.
Deveden deve kazanmıyoruz. 25 milyon kârına verdik işte. Erkek kuzuları.
Allah Allah.
25 milyon kâr. İnsanlar biz deveden deve kazanıyor zannediyor sanki.
Abi bir 50'şer lira bari yazsaydın ya üstüne ya.
Ya vermiyorlar ki. Sanki insanlar biz deveden deve kazanıyor zannediyor.
Aynen.
25 lira.
Kaç para diyorsun dişilere?
Dişilere 1400 diyoruz. Üst üste zaten kiloda yapıyor bunlar 1400.
1400'ü topluyor. Zaten kuzuların güzel abi. Bakımlı kuzular yani. Yem yemiş bunlar belli.
Bakımlı kuzular ya. 27.
Kaç kilo görüyorum bunlarda?
Bunlar 325 kilo geldi.
Kaç?
325 kilo.
2, 4, 5, 6 tane bunlar.
Ortalama bunlar 45'ten kaç para yapıyor? 11 milyar yapıyor.
O aralarda falan yapıyor.
Baksana ya.
Abi göstereceğim bunu da.
Bak çekileri belli işte bak.
Hepsi yazılı.
27, 33, 31, 40, 20, 21, 152 kilo.
27, 33. Bizde yalan yok abi. Hepsi lafla değil yazılı.
Yalan yok bak. 28, 31. Kilo ne?
Pazar nasıl abi?
Ha?
Peki pazar nasıl?
Pazar durgun durgun.
Bu kuzulara veremedik mi yani bu pazarda?
Veremedik kuzuları pazarda.
Vallahi güzel kuzuların abi, gitmesi lazımdı ama işte insanlar,
Ya kasaplar kesecek ama kasaplarla uğraşılmıyor İzzet.
değil mi?
Neden? Adam keselim diyor kasap. Tamam keselim diyoruz. Bu kuzuyu beğenme abi, bu kuzuyu bak.
Evet.
Zaten bunun dalıcını atıyor. Bunun dalıcını atıyor zaten. Dalıcını çekmiyor ki, bedava dalış.
Yani neyini beğenmiyor ki onun?
Dalış bedava. Kelle bedava. Böyle olsa kesecek bak bunu.
Tabi öyle istiyor. Hepsi ağzına göre istiyor değil mi?
Aa, ağzına göre istiyor.
Vallahi bakalım, senin numaran bende var, paylaşırız.
Böyle olacak.
Bu hayvanlar güzel hayvanlar. Ulaşmak isteyenler sana oradan ulaşsınlar.
Güzel tabii ya. Biz kimseyi aldatmıyoruz.
Her türlü
Mesela kilosu belli hayvanların.
öyle.
Kilona.
Bizde aldatma yok.
Yok yok.
Oğlağımız var, keçimiz var, kuzumuz var, koyunumuz var. Ne ararsa adaklık, kurbanlık ulaşsınlar.
Bulunur.
Tamamdır abi, teşekkür ederiz. Hayırlı pazarların olsun.
Sağ ol. Sağ ol. Hayırlı işler.
Sağ ol abi. Sorayım 2 dakika. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsın abi?
Ay Allah'a şükür.
Allah iyilik versin. Kuzuları getirmişiz pazara.
Getirdik getirdik. Bu.
Maşallah pamuk gibi kuzular.
Evet. Bu 1050 lira, 1100 lira böyle.
Ne diyoruz fiyat kuzulara? 1050 lira, 1100 lira.
Evet, evet.
Dişi erkek karışık.
Dişi erkek karışık.
Bunlar kurbana yetişir mi abi?
Çoğu yetişir.
Yetişir, yetişmeyenler de olur işlerinden.
Olur, olur. Muhakkak olur.
Nasıl pazarın durum bugün?
Pazar bugün gevşek.
Biraz gevşek pazar.
Biraz gevşek. Geçen haftaki gibi değil yani.
Bayram çıkışı olduğundan belki de böyle.
Evet, evet.
Haftaya inşallah daha iyi olur bakalım.
İnşallah daha iyi olur. İnşallah.
Hayırlısı olsun.
Sağ ol.
Hayırlı pazarlar olsun.
Sağ ol.
Kolay gelsin. Ben bir kuzuları göstereyim bakalım. Evet arkadaşlar, bir içeriye geçelim, abimizin kuzularını gösterelim.
Evet.
Maşallah. Bir kaldıralım bakalım kuzuları. Kalkın. Güzel kuzular var. Sakız, kıvırcık, karışık arkadaşlar. Hayvanlar sıcaktan artık şey oluyorlar, tıkılıyorlar, yatıyorlar. Burası serin gene. Rengarenk. Maşallah maşallah. Şunların güzelliğine bakın bak. En sevdiğim karagöz. Çil. Bunlar en sevdiğim. Bakalım inşallah satılır. Abimizin bilgilerini de paylaşırız aşağıya. Ulaşmak isteyen olursa sizlerden de ulaşabilirler hayvanlar için. Evet arkadaşlar, burada da İrfan abimizin kuzuları var. Ay maşallah. Şu çillere bakın. Bir dakika bir dakika. Şunları kaçırmayalım. Detayı aman alalım. Bu dişisi. Şunun güzelliğine bakın. Burada 35 tane kuzu var arkadaşlar. 20 erkek, 15 tanesi dişi. Üst üste. Yani adet fiyatı hepsini alırsanız 1500 lira. Pazarlığı var. Vallahi hayvanlar güzel arkadaşlar. Kilo olarak da bana sorarsanız bu hayvanlar Canlı ağırlık 20-30 kilo arası. 20-30 kilo arası ama çoğunluğu 25 var yani. Güzel. Pazarlı da var dediğim gibi. Kurbana yetişecek hayvan da var, yetişmeyecek hayvan da var işlerinde. Bakalım inşallah satılır diyelim. Numarasını paylaşırız, aşağıya ulaşmak isteyenler kuzular için ona ulaşabilirler. Hayırlısı olsun. İyi mal iyi para her zaman için arkadaşlar. Kuzu kesim fiyatları da bu arada yükseliyor diyorlar. Bakalım bu fiyatlara kuzu bulunmayacak yani ilerleyen haftalarda. Alacak olan varsa elini çabuk tutsun. Evet arkadaşlar. Vallahi pazarımız artık dağılıyor. Bayağı hayvanlar sarmaya başlandı. Yani zayıf dediğimiz pazarda bile yine bir dünya alıcı vardı. Vallahi haftaya daha iyi olur gibi. Yine bu hafta birkaç kamyon mal gitti ya. Gidiyor yani. Hayvan kalmadı bizim buralarda da. En sonunda bizim burayı da bitirecekler. Ben de şimdi oturdum çay içiyorum. Biraz dinleneyim dedim. Bugün yorgundum zaten biliyorsunuz, yerimizden çıktık. Vallahi zor zor bir video yaptık işte. İnşallah beğenirsiniz bakalım. Destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Vallahi buradan kalkınca da artık çıkarım herhalde pazardan. Videoyu sonlandırırım. Çünkü daha böyle çekilecek ekstrem bir hayvan kalmadı. Biraz kısa olmuş olabilir belki ama bu hafta böyle olsun.
Evet arkadaşlar, bir hayvan pazarı videomuzun daha sonuna geldik. Bugün başta da söylemiştim sizlere zaten, Havran Küçükbaş Pazarı'ndaydık. Pazarımız bu hafta arkadaşlar biraz durgundu. Bayram sonraki ilk hayvan pazarı olduğu için biraz hayvan az getirmişler, kimi alıcı gelmemiş, kimi satıcı hayvan getirmemiş. Böyle bir hafta geçirdik. Ama tabii kurbana az bir zaman kaldı. Bunun için pazarlarımız hareketli olacak diye düşünüyorum. Yani elimizden geldiğince sizler için fiyatları sorduk yine. Güzel pazarlıklar da çektim birkaç tane. Umarım sizler de videomuzu beğenmişsinizdir. Bu videomuzda bir farklılık yaptık. Açılışımızı evden yaptık. Sizlere kendimle ilgili ufak detaylar paylaştım. Yani bunu paylaşmamın sebebi, nasıl sizler beni evinize misafir ediyorsanız, sizler beni bir kardeşiniz, bir arkadaşınız, bir evladınız gibi görüyorsunuz. Ben de sizleri bir o kadar seviyorum. Sizleri bir ailem olarak görüyorum. Onun için bunu paylaşmakta bir sakınca görmedim. Yani biz neysek oyuz. Gizlediğimiz, sakladığımız hiçbir şey yok.
Yani bu zamana kadar da bundan çok bahsetmedim zaten. Belki birkaç videomda öyle kısa bir söylemiştim. Bilenler biliyordur belki aranızda. Bazen böyle yorumlar geliyor. Hani İzzet başka pazarlara da git, o pazara git, bu pazara git. Tamam, biz de gitmek istiyoruz. Birincisi yani haftada 2 gün biliyorsunuz Havran pazarı var. Diğer pazarlara da gitmek için yani gerçekten bize diğer pazarlar en yakını İvrindi pazarı var. Diğerleri biraz uzak yani. Gitmek için gece erken çıkmak gerekiyor. Biliyorsunuz hayvan pazarları erken başlıyor. Bir de sağlık sorunu bunun üstüne binince biraz zor oluyor. Ama kurban öncesi bakalım gezeceğiz. Sizler için farklı pazarlara da gideceğim. Yine çiftlik ziyaretlerimize devam edeceğiz. Güzel videolarla karşınızda olacağız inşallah. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olursanız, videolarımı beğenirseniz, bir de en önemlisi bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Yani sağ olun, var olun, zaten her zaman destek oluyorsunuz. Güzel yorumlarınızı okuyorum. Bunlar beni hep motive ediyor, mutlu ediyor. Hepinize tek tek teşekkür ederim. Evet, bir başka videoda görüşürüz diyelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.